Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda flowchart programını kuruyoruz. Bir önceki videomuzda flowchart akış diyagramı ve algoritmanın ne olduğunu öğrenmiştik. Şimdi bu klasörü RAR dosyasını daha doğrusu sizinle paylaşacağım. RAR dosyasını açıp içerisine girdiğiniz zaman setup exe'sini çalıştırmanız yeterli olacaktır. Exe'yi çalıştırıp içerisine giriyoruz. Ok diyoruz. Şimdi burada çeşitli programlar var Exe'nin içerisinde gördüğünüz gibi. Flowchart programını seçmeniz ve continue demeniz yeterli olacaktır. Kurulumu hızlı bir şekilde gerçekleştiriyor. Şimdi kurulum gerçekleşti, bakın gördüğünüz gibi tamam dedik. Şuraya programımız geldi. Açtım. İni hatası veriyor. Şimdi bu ini hatasını şöyle çözebilirsiniz. Tamam deyip açabilirsiniz zaten. Tamam demek istemiyorsanız da yönetici olarak çalıştırırsanız programı sorun çözülecektir. Şimdi programı karşımıza aldığımız zaman ilk olarak şu ortadaki boş alan bizim işlemlerimizi yaptığımız alan. Unity'deki sahnemiz gibi. Şimdi sahnemiz burada. Üst taraftaki menüler tüm mikro programlarda olduğu gibi üst kısımda sıralanır. Burada çok fazla menü yok. Zaten çok fazla gerek de olmuyor bu programda. Basit düzey bir program olduğu için. Şimdi dosyada yeni aç, örnekler, örneğin şurada üst hesabı örneği var. Fonksiyon çağırma örneği var. Merhaba dünya yazdırma örneği var. Bu örneklere bakabilirsiniz. Kaydet ve exe yap gibi menülerimiz mevcut. Alt tarafa inecek olursak, şurada görmüş olduğunuz çalıştır kısmında çalıştırma, durdurma, süreye göre çalıştırma butonlarını görüyorsunuz. Sağ taraftan başlayacak olursak ilk butonumuz konsol ekranı. Şöyle tıkladığınız zaman bu konsol üzerinde tüm işlemleriniz görünecektir. Daha sonra yığın ve değişkenlerinizi tanımlayacağınız butonlar mevcut. Bunları ilerleyen derslerde göreceğiz. Sol tarafta bulunan nesneler ise bizim akış diyagramlarımız. Örneğin start, end. Zaten bir algoritma hazırlıyorsak akış diyagramında başla ve bitirin mutlaka olması gerekiyor, değil mi?
Buradan üstüne bas, ekrana yerleştir. Hepsini aynı şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bağlantı işlemini ve düzenleme işlemini nasıl yapıyoruz peki? Alt tarafta bakarsanız bağla ve düzenle butonları var. Hangi nesneyi hangi nesneye bağlayacaksanız önce onu seçiyorsunuz. Örneğin ilk başla nesnesini dur nesnesine bağlayacağım ya. Başla nesnesini seçiyorum. Dur nesnesini seçiyorum. Bağla diyorum. Görüyor musunuz? Şimdi başlayı dura bağladık. Sıkıntı yok. Güzel. Şimdi düzenle nesnesini de örneğin yanlış bir bağlantı yaptığınızda düzenle nesnesini kullanabilirsiniz. Fakat dur nesnesine düzenleme işlemi yapılmıyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Düzenleye bastığınız zaman stop düzenlenemez diyor. Anlaşıldı mı? Burada fakat başka bir nesneye bağlamış olsaydık başlayı düzeltebilirdik. Çizgiyi veya nesneyi silme işlemleri de var. Bunu hem üst taraftaki menüden hem de alt taraftaki bağla ve düzenlenin yanında bulunan menüden ayarlayabilirsiniz. Örneğin çizgiyi silelim. Gördünüz mü? Nesneyi silelim. Seç nesneyi, sil. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Peki şuradan bir örnek açalım. Merhaba dünya desin değil mi? Adettendir pardon. Kaydetmeye gerek yok. Şöyle merhaba dünya dedim. Bakın ne yapmış? Değişkenini yazmış direkt olarak başla ve bitir. Çalıştır dediğim zaman ne oldu? Konsol ekranı açıldı ve hello world dedi. Buraya istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz mesaj olarak. Ahmet Kaya diyorum. Çalıştırdığım zaman Ahmet Kaya yazısı karşıma çıkıyor. Güzel. Bu dersimizi burada bitirelim. Kurup arayüzümüzü tanımış olduk. Diğer dersimizde değişken kavramlarıyla başlarız.
Yazılım mı? Karışma bende. Ahmet Kaya yine her yerde. Kaliteli vakit geçirmek istersen kanala bekleriz dostum seni de. Teknolojik gelişmeler, kişisel gelişimler burada. Robotik kodlamalar, hepsine hakim oluyor bu kanal. Kanalımıza çay içmeyi seni de bekleriz.